Geç otur kızım.
Dayı, ne oldu böyle? Ay o kadar mı kötü durumlar?
Bak kızım. Şimdi şöyle yapacağız. Ben sana bir sır vereceğim. Ama sen de bana bir sır vereceksin. İkimizin de ağzı sıkı olacak. Kimseye demeyeceğiz. Dayı, yeğen sır tutacağız, tamam mı?
Tamam dayı, olur.
Önce ben başlıyorum. Halim'le Badegül ayrılmadı. Meryem'le Sevda'ya oyun yapıyorlar, biz de bozmuyoruz.
Ay gerçekten mi dayı ya? Oh çok şükür vallahi.
Şimdi sıra sende. Anlat bakayım. Parayı babangile mi yolluyorsun?
Ha?
Kaç para gönderdin bugüne kadar?
Dayı sen, sen bunu nereden biliyorsun?
Kuşlar söyledi. Kız anlat. Bak güzel kızım. Ben senin hem anan hem babanım bu köyde artık. Sen belli ki bu işi Şakir'den gizli yapıyorsun. Bak yarın öbür gün bu bunu öğrenir. Senin kalbini kırar, beni bulur karşında. O yüzden bunu ben bilmeliyim ki yarın öbür gün bir şey olduğunda hazırlıklı olayım. Anlıyor musun?
Ya dayı, babamlar şimdi İstanbul'a taşınınca ev, kira falan derken haliyle geçim sıkıntısına girmişler. Bana sordu babam. Sende var mı dedi. Şakir de sağ olsun evlendik evleneli her ay bana bir büyük altın veriyor. Koy bunu kenara, kötü gün birikimi diyor. Yani ben bunu sana veriyorum ama yok sayıyorum bunu, unutuyorum diyor. Ben de ne yapayım dayı? Dayanamadım. Ya nasılsa şu an onlar bana lazım değil ki. Şakir bana verdikçe ben de bozdurup babama gönderdim. Ha ama babam hesabını tutuyor. Tabii zor durumda diye. Yani şimdilik. Ödeyecek benim babam.
Tabii kızım. Tabii ödeyecek, ödeyecek, ödeyecek. Kaç tane büyük altın?
otuz altı.
Ya ama dayı ne yapsaydım? Zor durumdalar. Annemle babam göndermese miydim? Yok, olmaz. Benim içim rahat etmez öyle.
Ah benim saf dilli kızım. Senin yolladığın altınlarla baban çayır derede ahır kuruyor, ahır. Daha doğrusu senden aldığı altınlarla değil, Şakir'den aldığı altınlarla kuruyor. Tamam, senin bir kabahatin yok, bir suçun yok, anlıyorum. Sana da aferin. Anana, babana yardım diye gönderiyorsun. Yalnız buradaki tek hata ne biliyor musun? Bunu hayatta asla bir daha yapma. Kocandan sakladın. Kocandan hiçbir şeyi saklama. Tamam, olmuş bitmiş. Yapacak bir şey yok. Tutup da söylenmez de bu şimdi. Eh be güzel kızım, bari, bari bundan sonra gönderme. Tamam mı? Bir de burada bir dayın olduğunu unutma, tamam mı? Bana gelip konuş. Beni anlat. Sakın bir daha duymayayım.
Ay Şakir ya. Aşkım baksana ne kadar güzel bir desen. Ya Şakir, biz de bundan yaptıralım, biz de yaptıralım.
Ya aşkısın bırak şimdi inek postu desenini. Ben demin içeride sana söyleyemedim. Utandım. Ama söylemem gerek. Başka çarem kalmadı.
Aşkısım. Ne oldu? Neden utanıyor?
Karısına verdiği altınları geri isteyen adam pozisyonuna düşmekte. Utandım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. A- anlamadım ben.
Aşkısı, bu altınlar bugün bana çok felaket acil şekilde lazım. Borcum var. Eğer, eğer borcumu ödemezsem eve icra gelebilir. O yüzden sen şimdi git Seyfo dayıdan altınları usulünce iste. Hadi, hadi al da gel altınları gülüm. Hadi al da gel gidelim. Ne oldu? Özür dilerim de ama istemek zorunda kal. Ne oldu?
Ne oluyor ya? Ah! Dur tut. Aç kız.